Evet, bu kovanda anasını öldürmüştü. Yeni ana yapmak için, almak için yani yeni ana arı yuvaları
Oo.
yaptı. Bunlar erkek arı gözenekleri. Şu ana arı gözeneği, büyük olan yüzük dediğimiz, bu yüzüklerden içerisinden çıkartıyor. İlk önce bunun içerisine arı sütünü dolduruyor. Ana arının zaten uzun yaşamasının sebebi bu yüzüklerin içerisine koyulan arı sütü. Diğer arılara göre çok daha fazla koyuluyor. Yemek istiyor musun?
Yok, ben yemeyeyim.
Yemeyeceğim.
Yok, sen ye.
Bu en sağlıklı olanı bu bak. Şu. Bu ana arı sütü.